Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Survivor'da adaya feda eden kişi Gizem oldu arkadaşlar. Merve Aydın ve Gizem Memiç dostluğunu siz çok güzelsiniz kızlarım. Bu fedaya çok üzüldüm ama Merve çok güzel bir dost edildi arkadaşlar. Arkadaşlar Merve ile Gizem bayağı bir sarıldılar. İkisi de ağladı. Bayağı bir ağlıyorlar. Herkes de tabi bu arada bakıyor. Arkadaşlar Merve Aydın ve Gizem Memiç dostluğun hissiz çok güzelsiniz kızlarım. Bu fedaya çok üzüldüm ama Merve çok güzel bir dost edildi arkadaşlar. Elenen kişi Gizem oldu arkadaşlar. Bu haftada Gizem gitti arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.